Herkese merhaba. Hüseyin Salih. Bugün ne yapıyoruz?
Palamut yapıyoruz.
Mangalda palamut. Hüseyin Salih, sana bugün mangal yakmayı da göstereceğim. Bugün mangalımızı Hüseyin Salih yakacak. Palamutu şurada beraber temizleyeceğiz. Sonra da nasıl pişirildiğini Hüseyin Salih'le birlikte deneyim edeceğiz tekrardan. Hadi bakalım hemen videomuza başlayalım. Evet Hüseyin Salih, bunu ben temizleyeceğim. Bir sonrakinde sana temizleyeceğiz. dört tane balığımız var zaten, merak etme yani, sen dört üç tane de öğrenirsin. Bunu ben temizleyeceğim. Ben de çok profesyonel değilim sonuçta bu işte ama temizleriz. Bak Hüseyin Salih, şunun altından giriyorsun şöyle. Bak çapraz. Girdin mi?
Hı.
Hafif bastırıyorsun. Kafayı alıyoruz. Şu kafadan ne yapalım? Çöpe atalım Hüseyin Salih. <laughs> Normalde çorba falan yapıyorlar ama şu an gerek yok. Bak şurayı ince çizdik mi oğlum? Ta ki şurada bir delik var. Bak şuraya kadar çizdin mi ince?
Evet.
Hafif şöyle açıyorsun bak elinle. Bu işleri yaparken elim pislendi falan diye korkmana gerek yok. Zaten pislenecek. Pislenmeden bu işin tadı da çıkmaz. Sonra bak Hüseyin Salih, şu parçayı alıyorsun. Şu parça istenmeyen parça. Bunu da buraya koyuyoruz. Sonra bak şu arada bak kan var. Gördün mü Hüseyin Salih şurayı?
Evet.
Şurayı. Şuraya bıçakla hafif çiziyorum. Zaten bu balık don olduğu için hafif eridi şu an. Çok daha kolay oluyor iş yapması. Bak parmağımla aradan girdim. Bu kanı da istemiyorum. Bizim balığımızın lezzetini bozmasın. Şimdi şu aşama senin için biraz zorlayıcı olabilir. Bunu yine beraber yaparız. Bunu ortadan ikiye böleceğiz. Niye? Mangalda yapacağız biz. Bak kılçık burada. Kılçığın, kılçığı bir tarafta bırakacağız. Kemiği bir tarafta bırakacağız. Diğer taraf kemiksiz olacak. Tamam. Dibin kemiğin yanından girdim. Dümdüz. Dümdüz çekiyorum. Çekiyorum. Çektim. Şöyle. Evet. Mangallık palamutumuz. Bahçedeki bıçak biraz kör olunca da biraz zor olabilir Hüseyin Salih. Mangallık palamutumuz hazır. Bunu yıkarken de neye dikkat edeceğiz? Şu kan parçalarını komple yok etmeye çalışacağız. Bembeyaz eti kalacak, tamam mı oğlum?
Tamam.
Şimdi bunu şöyle temiz poşete koyalım. Bir sonrakini sen yapacaksın bakalım. Evet, sıra Hüseyin Salih'te. Evet, bahçede olduğumuz için de rahat rahat çalışıyoruz. Şurası pislendi, burası bilmem ne oldu derdi yok. Evden çok daha rahat bir ortam değil mi Hüseyin Salih?
Evet.
Hadi o zaman sıra sende. Ne yapıyorduk bak. Heh, onun altından giriyoruz. Keserek, çapraz keserek. Biraz güç uygula, uygula. Çapraz kes. Tamam, kafaya geldiğin anda düzleştiriyorsun bıçağı. Bastırıyorsun. Sert bastırman gerekebilir. Keseriyorsun. Sert, biraz daha sert.
Kesemedin mi? Tamam. Kes. Tamamdır. Bu tamam. Şimdi ne yapıyorduk?
Şu deliğe kadar.
Evet. Deliğe kadar çiziyoruz. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Dur ben de sana yardım edeyim. Sıkı tut. Balığı sıkı tutmak çok önemli. Elinden kaymasın balık. Balık sıkı tutmak çok önemli. Çok da fazla derine girmene gerek yok. Deliğe kadar kestik mi?
Evet.
Tamam. Şimdi şu bağırsak familyasını çıkaralım. Aç aç, korkma korkma, aç. Aç aç aç. Çıkar onu oğlum. Çok iyisin. Çıkar onu da çıkar. Onu da at şuraya. Çöpün içine. Onlar çöp. Evet. Şimdi ne yapıyorduk Hüseyin Salih?
Şimdi şu kanları.
Şuradaki bak şu kanı var ya, bıçakla inceye çiz oğlum orayı. Dikkatli bir şekilde, hiç acele etme. Evet, şimdi çizildi mi orası? Elini aç bakayım bir. Çizilmediyse bir daha çiz. Bak şöyle. Sen balığı tut. Balığı tut sen. Biraz don olduğu için sert olabilir. İşte bu. Şimdi onu yıkarken çıkarırız. Şimdi kemiğin yanından Hüseyin Salih. Bak şöyle bıçağı tutuyorsun. Balığı çok sıkı tut. Şu yukarıdan biraz daha. Bıçağı da tut. Bak sana gösteriyorum. Bak şuradaki kemiği görüyorsun. Kemiğin yanından.
Evet.
Bıçağı sağlam tut. Evet. Yavaşça aşağı doğru çekiyorsun şimdi. Evet. Sana yardım edeyim hemen. Sen balığı tut. Ben sana yardım edeyim. Dur. Yamultuyoruz. Balığı sağlam tut oğlum. İşte bu kadar Hüseyin Salih. Komple parçala şimdi orayı. Kes orayı kes. Elle, bir saniye ben de tutayım şuradan. Bir saniye. Kes oğlum. Evet. Eline sağlık Hüseyin Salih.
Teşekkürler.
Hadi bakalım. Şimdi diğerlerini de yap da görelim bakalım. Evet. Hüseyin Salih, ızgara bu tarafa doğruysa yönü tam zıt yönde, yani şu yönde atacaksın balıkları. Anladın mı? Izgaranın da şekli çıksın diye. Şöyle. Izgaranın çok harlı olmayacak ki yanmasın balıklarımız. Şu an çok harlı değil. Gayet iyi durumda. Şunu da atalım. Şöyle şöyle pişirmeye başlayalım bakalım. Evet Hüseyin Salih. Güzelce yelliyor Hüseyin Salih şu an. Evet Hüseyin Salih, şöyle ara ara kontrol edeceğiz. Bak. Şu şekil olduysa bu tarafı iyidir. Bunu artık şöyle çevirebiliriz. Şöyle çevirip bak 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 nar gibi kızarmış. Mangalda palamut çok iyi olur çünkü yağlı balık olduğu için mangalda birebirdir. Şuna bakalım bir de oğlum. Bu da gayet iyi.
Doğru yolda Hüseyin Salih. Ne diyorsun?
Evet.
Kokular nasıl?
Çok iyi.
Duman da gayet iyi. Yanma olmayacak mangalda. Burası çok önemli. Mangal alevlenmeyecek yani oğlum. Alevlenirse yakar komple balığımızı. Alevlenmeden böyle orta ateşte hafif hafif pişireceğiz. Evet, mangalımızı masanın yanına çektik. Artık direkt burada pişirip hemen yemeye başlayacağız. Hüseyin Salih bir kontrol edelim tekrardan. Nasıl olmuş sence?
Çok güzel.
Değil mi? Hemen şöyle alalım. İşte bu kadar. Şimdi bunu nasıl yiyeceğiz? Şu biraz daha pişsin oğlum. Şunu biraz daha koyalım. Bunu isterseniz ekmek arası içine böyle salata harika olur. İsterseniz tabakta böyle porsiyon şeklinde de yiyebilirsiniz. Biz nasıl yiyelim Hüseyin Salih? Nasıl istiyorsun sen? Ekmek arası içine salata mı yoksa böyle tabağa koyup elinle mi yemek istersin?
Ekmek arası.
Ekmek arası mı? O zaman biz yemeğe geçiyoruz. Mangalımızı masaya çektik. Hüseyin Salih, yardımlar için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.